Merhabalar, bugün fırında sebzeli tavuk yapacağız. Malzemelerimizi ben bu şekilde hazırladım. Siz ekleyebilir ya da çıkartabilirsiniz sevdiğiniz şeylere göre. üç adet patates, bir adet büyük boy havuç, iki adet ufak boy soğan, biraz kırmızı biber ve yeşil biber, pul biber kullanacağım, kekik kullanacağım. Tavuklarım da hazır. Ben üç kişilik hazırlıyorum. üç dört kişilik hatta. Ee, birlikte başlayalım yapımına. Öncelikle malzemelerimizi alıyoruz. Bu arada ben hiç yağ kullanmıyorum. Tavuğun kendi yağını bırakmasını beğeniyorum. Zaten yeterli oluyor. Bütün malzemeleri alıyoruz. Tavukları tütsüledik, yıkadık. Ee, hepsinde şöyle kesikler açtık. Bir tanesini de açmadım size göstermek için. Onu da şöyle göstereyim. Daha güzel pişmesi için şöyle kesikler açtım hepsinde. Bunları şimdi ekleyeceğiz. Fırın torbamı açıyorum. Poşetimizi hazırladık. Ağzını sıkıca bağladık. Fırın tepsimize koyduk. Zaten akmayacak ama ben yine de altına kağıdını serdim. Fırına sürmeden önce iğneyle delikler açıyorum. Bu delikler önemli. Çünkü patlayabiliyor poşet. Hava alması gerekiyor. Fokur fokur pişecek zaten. Fırın süresince izleyebilirsiniz. Fırına vereceğiz. yüz seksen derecede ben fanlı kullanıyorum. Yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar sürecektir. Bahsettiğim gibi benim fırın hızlı, bir saat kadar sürüyor. Ama siz pişmesini zaten anlayabilirsiniz poşette olduğu için.
Evet, fırından yeni çıkardık. Gayet nar gibi pişti. Çok güzel. Poşeti alıyorsunuz, borcama koyacağınız kaba koyuyorsunuz. Ardından bıçak yardımıyla kesiyorsunuz bu şekilde. Çünkü sıcak oluyor, aman dikkat. Ee, yüz seksen derece demiştim ama ben ilk yirmi dakika yüz seksende, ardından iki yüze verdim fırını ve bir saatte pişti. Bu kıvama geldi. Şöyle de göstereyim, gayet dağılıyor. Gayet güzel pişmiş. Afiyetle yiyin. Görüşmek üzere.